Chat.
There. See the mess?
Bu iki kişi kim? Yazsın çabuk.
Transmitters generating interference all over the place, plus battleships to guard them.
Çabuk yazın.
I'd like to hear Dr.
Kim o iki kişi?
Maverick explain just how we're supposed to cope with such a force exactly.
Biri Recep'miş.
Glad you're not letting us down here.
Bir de mesaj benim görüntümün orada mı kalıyor?
Long ago, people believed that the moon controlled the weather.
Ya abi hiç güzel değil mi? Bu yüzden mi dinlemiyorsunuz bizi?
Evet.
We will prove them right.
Kafanın olduğu yerde çıkıyormuş chat.
Evet, manyetit var. Abi iridium lazım lan. Saldırın aslanlarım.
Green to go.
Mükemmel bir atlayış. Oğlum biri bize mi vuruyor lan? Ne yaptınız orada? Neyse patlatmışsınız, aferin.
Weapon systems online.
İridium topluyoruz mu ya?
Coordinates confirmed.
Ha şu iridium. Al onu. Oğlum bir tane mi verdi?
Battle stations
Şunu patlatın.
on our way.
Toplayın babalar.
Weapon systems online.
Şunu da alın.
On our way.
Gelin bakalım şöyle aşağı doğru. Şimdi bunlar görev istiyor.
I hate to ask you to head into a combat zone, but I don't really have any other choice.
Ne diyor? Bir şey istiyor da ne istediğini anlayamadım. Find locators. Bunlar patlat diyor. Halledeceğiz zaten o görev zaten o da. Bu ne istiyor bize?
Look, I'd go myself, but all the noise and shooting and stuff.
Ya mikrofonu kapatmışım diyorum. Niye sesim beni duymuyor?
Sorry if I sound all wound, but I need that job finished.
Daha deminkinde 3 tane işçi varmış topraklarda. Yani sudan dışında, suyun dışında.
Bunu güncellesek mi? Biraz daha var gibi ya.
Bu iki tane support fleet to file.
Full speed ahead.
Buna desteklemeni istiyor.
Şunları alak.
Green to go.
Çökün.
Clear for action.
Battle stations.
Self-repair. Running.
Clear for action.
Ulan kendi gemilerimizi yok ettim. Neyse.
Roger.
The conflict is really heating up. You must step in.
One less distraction. Good.
Drone falan diyor ya. Anlayamadım onu da. Recep bizim yere çöküyorlar. Çökmeyin. Dur devam edelim bir savaşa.
Yeşildekini hemen kapat. Altın ama çok az kaldı ya. 26 kalmış.
O önemli.
On our way.
Bir kez daha çökerlerse yine kullanabiliriz belki de. Ha, Orbital Space için burada niye gözüküyor ki? Neyse.
Green to go. We're under fire. Target acquired.
Biraz daha kullanırız ya. EMP atayım mı buraya? Çökün şuna.
Target acquired. Battle stations.
Self-repair. Running.
Battle stations. They're attacking.
Düşman gemileri.
Battle stations. Affirmative.
Lan lan.
Repair systems online.
Bizi patlatacaklar.
Target acquired.
İridium artıyor. Alın şunu beyler. Patlatın şunları.
Magnetisin orada ne işi var ya?
Green to go.
Oyun bazı şeyleri iyi yapamamış hep ha.
Magnetitin burada ne işi var ya?
Ha, şunları patlatalım diyeceğim de o kadar yakın değilmişiz. Oo, dur, oyundan çıkıyorduk az olsun. Ekip neredesiniz?
İridium.
Underway.
Nuclear missile.
Şuna bir tane atayım.
Fire.
Şuna da bir tane atayım.
Launching. Nuclear missile.
Çökün şuna.
Weapon systems online.
Sen şunu al da gel.
Coordinates confirmed.
Şurada bir tanesi gezip duruyor. Şunun yanına bir gidek.
Coordinates confirmed.
Daha şunların hepsini toplayın. EMP'leri al, iridiumları topla.
Bir can at ya, can at.
Tüh, zamanında basamadım.
And the lights go out.
Petroşemi geç.
İki tanesini kaçırdık ya.
Full speed ahead. Open fire. Coordinates confirmed.
Self-repair. Running.
Clear for action. All hands in
Acceptable.
Bak çökün ona, çökebilirsiniz. Maviye çöküyorlar.
Torpedo away.
Tutturamadık ya.
battle stations.
Shuttle arriving according to schedule.
All hands engaged.
Bunu almak aslında işe yarar ha. Altın vermeden hiç alacağız.
Self-repair. Running.
All hands engaged.
Fiyat düşük de ya. Bir buçuğu zorla bence ya.
Launching. Nuclear missile.
Bir buçuğu zorla dedim. Arttırdığı fiyata bak. İkiye bastım.
Okay, that doesn't impede us anymore.
<laughs>
Target acquired.
Savaşıyorum arkadaşlar. Savaşıyorum.
Ha, savaş. Adam 1.6'ya aldı ya.
Overhauling in progress.
Alabilirdik ya bu.
Open fire. Clear for action.
Çökün şunu. Çök çök çök.
Battle stations.
Çabuk olun lan.
Enemy detected. All hands engage.
Çok iyi. Şurada gezinen bir arkadaş vardı.
Underway.
You're not leaving me high and dry with that, are you?
Ne istiyor?
You won't, right?
Ha, bunun şeyleri toplamışız herhalde.
We are under attack.
Self-repair running.
Roger.
Şuraya girin bakayım bir.
Affirmative. Roger. All hands engage. Full speed ahead.
İridium aldık. Şunu bir patlatın ya. Şunu patlatamıyoruz mu?
All hands engage. Clear for action.
Toplayın abi malzemeleri.
Green to go. Enemy detected. All hands engage. Coordinates confirmed.
Support's on the way.
Nuclear missile fired.
Çökün aslanlarım.
Clear for action. Enemy detected. All hands engage.
Çok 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 çok.
The ship was nothing but the crew. For them,
Green to go.
Called some pals of ours.
All hands engage.
Hayırdır beyler.
Green to go.
Önce şunu patlatın.
Open fire. Clear for action.
Open fire.
Okey.
Taking care of the damages.
Full speed ahead.
Çok iyi.
Clear for action. Target acquired.
İki tane tesis için toplam 100 tane ürün lazım. 68 tane oldu.
Attention.
32 tane daha bulmam lazım.
Auctioning for own corporation share has started.
Aha Recep çöküyorlar.
Ama çekiyorlar mı?
Repair drones launched.
Battle stations. Clear for action. We are under attack.
Bakalım kaç para verecekler. Eğer 2, 2,5 falan geçiyorsa bırak paralarını harcasınlar. Tekrar alırız.
Tech supports on the way.
Clear for action.
Satmadım.
Battle stations. Battle stations.
It's just steel. Our morale is impossible to destroy.
Çözün arkadaşlar şuraları.
It's just steel.
Bu su radyatör şey miydi?
Our morale is impossible to destroy.
Öyle bir şeydi herhalde ya. Bize suyu sağlıyor.
We're on.
So, at least now we know you can hit
Eline sağlık.
Green to go. On our way.
Durun siz gitmeyin. Biz şunları çözelim.
Repair drones launched.
Coordinates confirmed.
How about a little fireworks?
Underway.
Abi yakınım ya. O kadar da uzak değilim ki. Şu gelsin bakayım şuraya bir.
Underway.
Bunlar bir atış deneyeceğiz.
Nuclear missile. Fire.
Bas
Green to go.
bas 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 bas.
Here they come.
Called some pals of ours.
Evet, şunu çökertek direkt.
Green to go. Full speed ahead. Weapon systems online.
Allah'ım bizimkileri yiyorlar lan.
Clear for action.
Launching. Nuclear missile.
On our way.
On our way.
Full speed ahead. Clear for action. Open fire.
O gemiler orada nasıl sığıyor?
Coordinates confirmed.
Boşuna füze attı ya. Ya adam öldü, niye atıyorsun o füzeyi?
Green to go. Enemy detected.
Çökün.
All hands engage. Open fire.
Upupa.
Repair systems online.
Şuna da çökün.
Battle stations.
Yok. Bizim var orada. Bizim alır. Sen görev tamam.
Weapon systems online.
Space shuttle docking. Self-repair. Running.
Coordinates confirmed.
Dur sen gitme, gel buraya.
Yıkın şurayı, yıkın.
Open fire. Unfasten crates.
Bitti lan. İki tane şey istiyormuş.
Thanks for retaking the climate stabilizers for us. Really appreciate that.
Oğlum yavaş git. Kör ya.
Clear for action.
And the lights go on.
Repair drones launched.
Green to go.
Çevirin füzeleri.
Coordinates confirmed.
Gelin bakalım. Başka görev var mı? Alanda tara bir şeyler buluyor. Bir tane buldu.
İridium 88 oldu ya. 100 lazım.
Battle stations.
Dağın tepesinde böyle bir şey görüyor musun Recep? Toplanabilir.
Şu arkada kırmızı yanan bir şey var ama.
Şuna bassam çıkar mı? Çıkmıyor da ya. Ha, şunun gibi. Neymiş bu? Robot. Bir tane daha olacak bundan. Allah bilir nerede. Arkadaşlar robot arıyoruz. Robot. Aha bulduk lan.
That was one impressive application of military tech.
Ha, bu görevi de tamamladık. Bu ne istiyor bizden? Bu görev zaten şunlar. Neredeyiz ekip? Aşağıdan gerek değil mi? Şunları bir patlatak. Hadi bakalım toplanın bakalım şuraya bir.
Affirmative.
Şu değişik bir şeydi ya.
Green to go. Target acquired.
Fırlatın füzeleri.
All hands engage. Weapon systems online.
How about a little fireworks? Repair systems online.
Bunlar çöp.
Here they come. Coordinates confirmed.
Çöp. Çökün şuna.
Battle stations.
Çökün aslanlarım. Oğlum gene 5 milyon olduk lan.
Clear for action.
Para güzel geliyor.
Lan bize mi? Recep bize mi çöktüler?
Ama altın çok az geliyor ya. Altın çok az geliyor.
Bize mi çöktüler oğlum?
Bakayım.
Temiz.
It works, and that's all that matters.
Şuna çöküyorlar. Hayırdır kardeş, biz de giriyoruz olaya.
I am sure you will learn from your mistakes.
Gel. Gel abi gel.
That's that settled.
Çok mu basıyorum ben ya?
400'e basıyorum direkt. Biraz bekle bir 5 saniyeye kadar bekle.
Bu enerji miydi ya? Susamışım. 500'lük basayım mı bir tane daha?
5 saniye kala bas.
<laughs> Bastırmıyorlar ki, basıyorlar. Basacağım 600'e 2 milyona gelin abi diyeceğim.
Yüzlük bas ama 100 100 100 100 100 100 ya 100 100.
Sonunda bastı. Bir bıçağı bırakın dayı. Helalleşek.
Ver elini.
An undesirable outcome.
Selamünaleyküm, aldık tamam. İyi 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 iyi. Oğlum zaten adamlar yani arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şey anlatmıyorum yani. <laughs> Görüyorsunuz. Bunun üstüne çıkınca ne oluyor? Aa, dominasyon diyor. Recep, bunların üstüne çıkmamız lazım.
Bu şey ya. Bunların üstüne dominasyon 75'ten sonrası zaten direkt senin kontrolünde diyor.
Green to go.
Nothing we can't rebuild.
Called some pals of ours.
Weapon systems online.
Bizim askerler burayı halletsin.
It's just steel.
Evet.
Our morale is impossible to destroy.
Launching nuclear missile.
9 tane daha iridium kaldı.
Dog. Nuclear missile.
Bu arada bu iridium nedir?
Fire.
Açıkla bakalım.
İridium neydi lan? Bilmiyorum ki vallahi. Söylesem yalan olur.
Element.
Target acquired.
İridium
İridium mesela şu şey değil miydi ya? Bizim laboratuvarda bulduklarımızdan mı?
yok.
You're someone a guy can count on for sure.
Yok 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 yok.
Without you, those terrorists would still be in charge around here.
İridium şeyde ya.
Vallahi bilmiyorum.
Platin ailesinden. 77. element.
Yükselt baba.
You aced it.
Para önemli değil. 65 mi toplayabiliyoruz? Az toplamışız ya.
Bir tane daha lazım.
Bir görevi de mi yapsaydık?
Sen geliştirmeye mi verdin?
Evet. Önemli değil.
Sen geliştirdin.
Para.
İridium gitti.
Harbi mi lan? Ya abi.
İridium'u da bastın oraya.
Ya 50 tane istiyordu. 49 ya. Bak gidelim bakalım.
50 tane istiyordu. 99 tane yaptın.
Ya şaka ya.
50'sini gidip gemi geliştirmeye bastın.
Yemin ediyorum şaka ya. Lan para istiyor diye verdim. İridium'u ne yapacaksın İridium'la ya? İridium'la gemi mi geliştirilir ya?
İridium evet tabii iridiumla gemi geliştirilir. Çok dayanıklı.
Biz bununla iletişim kuramıyoruz mu ya? Oğlum yörüngeyle iletişimimiz yok lan. Lan.
Anam her şey birbirine girdi.
Astronotlar evet çalışıp köleler.
Evet, biraz parayı harcayalım da ondan sonra şey yapalım. <laughs>
Ha bunların her biri özellikleri varmış.
Tekrar bir görev. İridium.
Şöyle şöyle şeyler varmış. Şuna bastım. Sector Trains diyor. Spaceport 4 4 3. Bu zaten en son seviye buranın 3'ü. 4 olmazsa enerji almıyorlar. Neyse. Şimdi basamıyoruz değil mi? Ya şaka gibi ya. Bir savaş daha mı yapacağız şimdi?
One scratch, just one scratch and I'll...
Bir
Expert'te oynayak ya.
Right, just go and get him.
tane onun için.
Expert'te oynayınca ne kadar veriyor görüyorsun değil mi? Giriyorum ben buna. Abi yükseltme de yok ki. Şunu yükselttim ya.
Ya expert çok zor ya.
Yükseltme için abi. Kaybedersek de iridiumları toplayak öyle kaybedek.
<laughs> İridiumlar alıp geri çekilek.
Aynen.
<laughs>
Önemli değil hepsi.
Bir tane al iridium, geri çekil, şunu bir inşa edelim.
Battle stations. Block them.
Bir değil oğlum, ne biri? Oğlum bu gemiler
Don't let anyone escape.
Daha sonra yok yok.
gelişmiş gemiler Recep. Allah'ım. Öbürlerini zor öldürüyor zaten.
You see?
<laughs>
Those